Ne amına koyayım?
Bir haberleri olsun.
Böyle olacak abi. Ne, ne diyorsunuz? Güzel değil mi?
Müthiş.
Rip gibi monitörü de çek yakına üf.
Evet abi.
Benim ama monitör ikinci bir katta kanka. Yukarıda monitörlerim. Ben şöyle yukarıya doğru bakıyorum biraz. Böyle oynamadığım için. Peki karpuzlu maden suyu içen vurduruyor mudur? Ben Eskişehir'de çok içtim. Laçin diye bir marka vardır. Eskişehir'in bir markası Laçin. Çok iyidir abi. Ben ondan var ya altı yüz tane falan içmişimdir. Sonra tüm şişeleri evde biriktirip adamları arayıp dedim ki gelin bunları alın. Öyle yaptım. Adamlara hediye ettim şişelerini.
Rahmetli.
Evet. Başta yazısı hızlıca gitmesi lazım ya da küçük yazması lazım abi.
Sanki durduruyor da o yüzden baş.
Hadi taksi be. Taksi verse şovlu olmaz mı?
Şovlu. Abi.
Abi kaybetmedin değil mi? Ah be abi.
Ananı
<laughs>
Dur ben de düş ben düşemedim oğlum. <laughs> Dur ben de düşmek istiyorum bir dakika, ben de düş.
Bak video sende olduktan sonra ister kesersin ister biçersin. Ananın amı orospu çocuğu.
<laughs> Adamla aynı açıyla döndüm.
Oğlum adamla aynı küfür ettik herhalde lan. <laughs> Bir bro moment yaşanmış olabilir mi?
<laughs> Sen nereye döndün? Sen de döndün.
Ben de böyle yaptım.
Evet, <laughs> sen de döndün gittin.
Ama çok kötüydü abi. Adamı hissediyorsun yani. F P S izliyorsun ya. Evrim abi sen misin o? Ben olabilirim kardeşim. Bir klibini atar mısınız?
<laughs> Hemen atarım Mert.
Abi bize de yayın açabilir misin?
Şu ortada bir karambol yaratsam. Ne bakıyorsun lan? Yarrak! Simit var, ekmek var lan. <laughs> Çok iyi oyun amına. Amına. Sık. Amına.
Rushladı mutfak.
Hop lan mutfak ne oğlum?
Spike B'de düştü.
Ben bombayı öyle bir yerde bıraktım ki kimse alamaz.
Yok edildi.
Bomba çok yüksekte kaldı abi.
Olacak ayarla bana.
Ben alırım. Nerede?
Spoçi, Amouranth'a ikinci ayını hediye ediyor. Amouranth'cığım hoş geldin.
Söylesene kanka adam direkt.
Yenge.
<laughs>
Yenge koş.
Burası. Görevin daha bitmedi.
Ne oluyor lan diyor.
Bir düşman kaldı.
Odin almış kahpeler abi de. Bunlar kanka böyle bunlar.
Zamandır oynamıyorsun ya.
Oğlum daha iki gün önce oynamadık mı yayında? O zaman iyi oynuyordum. Şimdi ne oldu ya? Yeni uyandım diye mi?
<laughs> Kamerada göründü mü ya?
Dur şöyle yapalım.
<laughs> Tamam tamam. <laughs> Tamam tamam.
Aile her şeydir.
Aile her şeydir.
Bir dakika dur, elim dolu.
Ananı avradını gitti telefon. Aynen. Bir ay falan devam edecek o. Yaz abi ekrana demiş. Kavga mı ettiniz? Aynen kanka. Diren'in surata bir tekme.
Cantu abiyle niye küstün?
Alp'e hemen hızlıca sakso çektirdim. Diren'e böyle elimi tersine yapıştırdım amına koyayım. Kanki, hep bir aksiyon arıyorsunuz oğlum. Aksiyon yok, evleniyorum. Bu kadar basit amına koyayım.
Belder seni sikeceğim oğlum.
Diren, Valorant var mı?
Bir dakika, Belder'le şu an birleşmemiz lazım ana avrat.
Oğlum Belder'le güreşme, hemen video yaparsan amına koyayım.
<laughs> Gördün mü sen?
Evet evet hazır.
Ee,
Bir de.
Kanka vallahi.
Diren abi demiş ki, Diren abi sana
Belder var mı lan yeni video? İzleyek.
Var. Şu an attım mesela bir tane.
At.
Dur dur, dur Belder'e Belder'e yazdığımı okusun Uğur sana.
Attım
Belder haddini bilsin.
Ne yazdı Belder'e? Diren?
Diren abi ayıp şeyler yazdı mı? <laughs> Mert şey yazdı. Diren abi sen o göbekle nasıl çıkacağım merdivenleri yazdı. Diren abi de şey yazdı. Anana bir çıkacağım.
<laughs>
Dostlarımı yok edemezsiniz. Bıçaklandı.
Spike B'de düştü.
Sen nesin be?
Bir düşman kaldı. Üç.
Onu da vurun amına koyayım hadi. Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım?
Aa güzel bey. Güzel bey.